Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi. Kul hakkı. Bir Müslümana karşı mükellef bulunduğun vazifelerden, yani onun senin üzerindeki haklarından bazıları şunlardır. 1. Karşılaştığın zaman selam vermen, Allah'ın selametinin onun üzerine olmasını dilemen. 2. Davetine icabet etmen. 3. Aksırdığı zaman Allah Celle Celaluhu'dan ona rahmet dilemen. 4. Hastalandığı zaman ziyaretine gitmen. 5. Senden önce vefat ederse cenazesinde hazır bulunman. 6. Senden bir şey sorduğu zaman onu irşad etmen. 7. Onun bulunmadığı bir mecliste hakkında gıybet ettirmemen. 8. Kendinin nail olmanı istediğin bir şeye onun da nail olmasını istemen. Kendine yapılmasını hoş karşılamayacağın bir şeyin ona da yapılmasını hoş karşılamamandır. Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Dört şey Müslümanların senin üzerindeki hakları cümlesindendir. Bunlar: 1. İyilik yapanlara yardımcı olman. 2. Günahkarları için istiğfar etmen. 3. Şeriat esaslarına sırt çevirenleri geri davet etmen. 4. Günahlarından dönenleri bir daha işlememek üzere günahları terk edenleri sevmendir. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas, müminler kendi aralarında merhametlidirler. Mealindeki ayetin tefsiri hakkında der ki, müminlerin salih olanı, salih olmayanı davet eder. Salih olmayan da salih olanı davet eder. Salih olmayan, salih olana bakar ve der ki, Allah'ım ona verdiğin güzel ve hayırlı haslet ve ahlakı mübarek kıl. Onu bu güzel ahlakta sebat ettir. Bu güzel ahlaktan bize de nasip et. Salih olan da salih olmayana bakar ve der ki, Allah'ım ona doğru yolu göster. Onu günahlardan vazgeçir ve affet. Kul haklarından biri, kendisi için istediği ve sevdiği bir şeyi başkaları için de istemek ve sevmektir. Allah ondan razı olsun. Beşiroğlu Numan rivayet eder. Müminler birbirlerini sevmekte ve birbirlerine merhamet etmekte bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hastalandığı zaman diğer uzuvlar onu tedavi etmeye çalışırlar.
Allah ondan razı olsun. Ebu Musa'nın rivayet ettiği bir hadiste şöyledir. Mümin mümin için bir binanın biri diğerine kenetlenmiş taşları gibidir. Yine kul haklarından biri hiçbir Müslümana gerek fiilen gerek sözle eza vermemektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Müslüman o kimsedir ki Müslümanlar onun elinden ve dilinden salim olurlar. Müslümanların en faziletlisi o kimsedir ki Müslüman onun elinden ve dilinden salim olur. Bir defasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa sordu. Biliyor musunuz Müslüman kimdir? Sahabiler dediler. Allah ve Resulü daha iyisini bilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Müslüman, Müslümanların onun elinden ve dilinden salim olduğu kimsedir. Sahabiler sordular. Mümin kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Ondan müminlerin nefslerinden ve mallarından emin oldukları kimsedir. Sahabiler bir daha sordular. Muhacir kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kötülüğü terk edip ondan kaçandır. Bu arada birisi dedi ki, Ey Allah'ın Resulü, İslam nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Kalbinin Allah'a teslim olması, Müslümanların senin dilinden ve elinden salim olmasıdır. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Mücahit der ki, cehennem ehline kaşıntı yapan bir uyuzluk musallat edilir. Onlar şiddetle vücutlarını kaşırlar. Öyle ki kaşımaktan kemikleri meydana çıkar. Bu arada birisine sorulur. Eziyet veriyor mu? O cevap verir. Evet. Ona denir ki, bu senin dünyada Müslümanlara yaptığın ezadır. Allah ondan razı olsun. Bir defasında Ebu Hureyre Resul aleyhisselama dedi ki, Ey Allah'ın Resulü! Bana istifade edebileceğim bir şey öğret. Resul aleyhisselam buyurdular. Müslümanların geçeceği yerlerden onlara eza verecek şeyleri kaldır. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim yoldan Müslümana eza veren bir şeyi giderirse Allah Celle Celaluhu bu sebeple ona sevap yazar. Allah Celle Celaluhu kime sevap yazarsa o sevap sebebiyle o kişiye cennet vacip olur. Bir Müslümanın diğer bir Müslümana ona eza verecek bir tarzda gözle işaret etmesi helal olmaz. Bir Müslümanın diğer bir Müslümanı korkutması helal değildir. Allah Celle Celaluhu müminlere ezadan ikrah eder.
Her Müslümana karşı alçak gönüllü olmak ve kibirlenmemek de bir Müslümanın diğer bir Müslüman üzerinde bulunan hakları cümlesindendir. Çünkü muhakkak Allah Celle Celaluhu kibirli zorbayı sevmez. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allah bana alçak gönüllü olunuz. Kimse kimseye böbürlenmesin. Eğer birisi diğer birine karşı böbürlenirse o onun böbürlenmelerine tahammül etsin, katlansın buyurdu. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hitaben buyurdu ki: Sen güçlüyü değil, kolaylığı sağlayan yolu tut. İyiliği emret, cahillerden yüz çevir. Allah ondan razı olsun. İbni Ebu Evka der ki, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her Müslümana karşı alçak gönüllüydü. Burnu büyüklük yapmazdı. Yoksullarla beraber olmaktan ar etmezdi. Onların ihtiyaçlarını temin ediverirdi. Bir kısım insanların diğer bir kısım insanlar hakkında yaptıkları gıybeti dinlememek ve birinden işittiğini başka birine götürmemek de bir Müslümanın diğer bir Müslüman üzerinde olan hakları cümlesindendir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Kovucu cennete girmez. Halil İbni Ahmet der ki, başkasını senin yanında çekiştiren, seni de başkasının yanında çekiştirir. Başkasından sana haber getiren, senden de başkasına haber götürür. 3 günden ziyade Müslüman kardeşine küstürmamak da bir Müslümanın diğer bir Müslüman üzerinde bulunan hakları cümlesindendir. Allah ondan razı olsun. Ebu Eyyub el-Ensari'nin rivayet ettiği bir hadiste Resul aleyhisselam şöyle buyururlar. Bir Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşini 3 günden ziyade terk etmesi, onunla 3 günden fazla küs durması caiz değildir. Ve yine karşılaştıkları zaman birinin yüzünü bir tarafa, diğerinin de öbür tarafa çevirerek geçip gitmeleri caiz değildir. O iki kişinin en hayırlısı diğerine selam vererek söze başlayandır. Rivayete göre bir defasında şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu vahiy yoluyla Hazreti Yusuf aleyhisselama şöyle buyurdu. Kardeşlerini affettiğin için dünya ve ahirette şanını yücelttim. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ayşe şöyle der.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi nefsi için asla kısas yapmadı. Ancak Allah'ın bir emri çiğnenince o zaman Allah için kısas yaptı. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas der ki, birisinin kusurunu affeden hiçbir kimse yoktur ki Allah Celle Celaluhu onun efendiliğini arttırmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Zekatla mal eksilmez. Bağışlamak ancak sahibinin şanını yüceltir. Hiçbir kimse yoktur ki Allah Celle Celaluhu için tevazu göstersin de Allah Celle Celaluhu onun derecesini yükseltmesin.